Ve burada önemli bir kavram var bakın. Güneşle bir gezegen birbirini çektikleri zaman öyle yakalayıp da itip çekmiyorlar. Birbirine dokunmuyorlar. Dünyada bir arabayı itmek gibi değil. Boşluktalar. Boşlukta iki cismin bir şeyin üzerinde de durmuyorlar. Bakın birbirlerini çekmeyle hareketleri belirleniyor. E o zaman birbirlerini uzaktan etkiliyorlar. Buradan çıkarak bir aracı fikri doğuyor. Yani güneş aslında etrafındaki uzaya bir özellik kazandırıyor. Öyle ki o uzayın neresine ne koyarsanız koyun güneşin belirlediği kuvvete göre hareket edecek. Yani olayı parçalıyoruz. Güneş uzaya bir fizikçiler ona alan derler. Bir alan kuruyor. Alanın içerisinde bulunan bütün cismin hareketlerinde doğrudan güneş değil de alan belirliyor. Alan orada bir aracı. Bu alan fikri insanlar için çok zor. Ee, ama bir aracı fikri var. Evet. Şimdi bu alan fikri olgunlaşmak için 19. yüzyılı bekliyor. Çünkü 19. yüzyılda kütle çekiminden başka bir çok önemli doğa kuvveti elektrik ve mıknatıs kuvvetleri ki sonra bunların aslında aynı şeyin farklı veçeleri olduğu da anlaşıldı. Ee, bu anlaşılıyor. Bu anlaşılınca buna katkıda bulunan iki bilim insanı özellikle çok önemli. Faraday ve Maxwell. Faraday bu kavramı görselleştirmek için alan çizgileri kullanıyor. Ee, ve diyelim ki burada bir elektrik yükü var. Şurada da bir başka bir elektrik yükü var. Bu elektrik, iki elektrik yükü arasında bir kuvvet olacak. Bu elektrik yükünün tek başına herhangi bir ikinci yükü, herhangi bir yere koyan herhangi bir ikinci yükü belirleyeceği, yük üzerindeki etkiyi belirleyeceği alanı çizgilerle tasvir ediyor. Yani ne tarafa doğru itilecek, çekilecekse ona doğru çizgiler çiziyor. Bu çizgiler uzayda belli yerlerde yoğunlaşıyorlar, seyrekleşiyorlar, dönüyorlar vesaire. Ve alan fikrini görselleştiren bir resim çıkıyor ortaya. Bir desen çıkıyor. Alanın her bir yük dağılımının verdiği bir alan deseni var. Burada görüyorsunuz e, Faraday'ın pardon bu Maxwell'in makalesi. İşte alan çizgilerini sağda görüyorsunuz. Yukarıda da bütün bu işler laboratuvarda deneylerle yapılıyor. Faraday'ın bir yerde akım ve manyetik alan değişiyorsa başka bir yerde de elektrik alanları belli geometrik yapıda geometrik desende elektrik alanları oluşur. Bunu bütün bunlar hep sistematik şekilde yapılan deneylerle ortaya çıkıyor. Ondan sonra da Maxwell tarafından genelleştiriliyor. Ee, şimdi bu alan fikri bir takım çizgilerle falan görselleşiyor ama insanlar hala boşlukta bir etki taşınamaz. O alanı yüklenip taşıyan bir maddi ortam olması lazım. Ama bildiğimiz maddi ortamlar kadar kolay farkına varılmıyor. Çok böyle seyrek, nazik bir şey. Bunun adına esir diyorlar. İşte sanki böyle elastik bir ortam nasıl bir ne bileyim ben ses mesela havada geçiyor havanın titreşimiyle. Ya da bir jöle parçası alsanız bir ucuna vursanız titreşir falan. E i̇şte bu alan etkilerini de taşıyan aracı olan bir ortam vardır diye varsayıyorlar. Çünkü daha önceki bütün tecrübeleri ve bilimde yaptıkları geliştirdikleri fikirler hep maddi nesnelerin hareketiyle ilgili. Alan soyut bir şey. Yani belki de sadece soyut kalacak, sadece öyle bir kullanışlı kavram olacak. Ee, onun için bu esir var, esir alanları taşıyor diyorlar. Fakat 19. yüzyılda böyle bir esir varsa, dünya da bu esir için hareket ediyorsa, o zaman işte dünyanın hareketine paralel ve dik yönlerde farklı olaylar görülmesi lazım diye bir meşhur deney yapılıyor. Mikkelsen Morley deneyi ve böyle bir esirin varlığına gerek olmadığı, tabii yok demek değil ama varlığına ihtiyaç olmadığını, varlığının en azından eğer varsa dünyada hareket eden dünyada kaydedilen elektrik alanları üzerinde gözlenir bir beklenen cinsten bir etki yapmadığını gösteriyor. Dolayısıyla şimdi daha soyuta doğru gidiyoruz. Yani boşlukta bu alanlar var bir alanlayın. Ama acaba bu alanlar ne yapıyorlar? Ee, devam edelim şimdi. Şimdi bu elektrik ve manyetik alanlarıyla ilgili özellikler işte Amper, Faraday, Gauss yasaları falan. En sonunda Maxwell tarafından sentezleniyor. Dört temel yasayla bütün elektrik ve mıknatıs olayları o vakte kadar bilinen bütün deneylerin sonuçlarını koyuyor. Bu dört yasanın şöyle bir özelliği var. Elektrik ve manyetik alanların uzayda dalgalar halinde yayılan bazı durumları var. Şu demek bu. Buraya bir yük koyarsam elektrik yükü etrafında işte ikinci bir yükü oradan uzaklaştırıp itecek şekilde şöyle bir elektrik alanı deseni olur. Statik bir şey, yük duruyor, o da duruyor. Yükü sabit hızla hareket ettirirsem elektrik alanı deseni de onunla beraber taşınır. Ama deneyler gösteriyor ki yük eğer ivmelenirse, yani hızını değiştirerek, mesela yük bir dairede hareket ederse o zaman bu elektrik alanı deseni öyle bir şekilde değişiyor ki, değişirken belli bir desende manyetik mıknatıs alanları da üretiyor. Ve bu ikisi birbiriyle birlikte kaynak olan hareketiyle bu dalgaları, bu alan değişimlerini diyeyim şimdilik, yaratan yükten uzaklara doğru yayılıp gidiyorlar. Yani olay aynı şöyle. Şurada bir su tankı olsa, parmağımı koyup şöyle çevirsem, çalkalasam, belli bir desende dalgalar. Onlar neyin dalgası? Suyun yüksekliğinin dalgası. Bunun bir benzeri ama bunlar neyin dalgası? Elektrik alanının dalgası. Şimdi böylece elektrik ve manyetik alanları bir dinamik kazanıyorlar. Yani sadece boşluğun soyut bir hastası değil, bu değişiyor. İki tane bunlardan elektrik alanı manyetik alanı. Bunların değişmeleri birbirlerinin değişimlerini belirliyor. Buna elektromanyetik dalga diyoruz. Maxwell denklemlerinden elektromanyetik dalgalar hakikaten belli şartlarda dalgaların nerede boşlukta, ortada kütle yok, herhangi bir maddi e, nesne yok, yük de yok. Çünkü yük oradayken dalgaları yaptı. Dalgalar yayılıyor ama burada yük falan yok. Buradan gidiyor dalgalar. Uzaklara gidiyorlar, başka bir yük buluyorlar. Onu hareket ettirmeye başlıyorlar. E, enerji korunuyor. Bu dalgalar demek ki bayağı gerçek bir şey olmaya başlıyorlar. Boşlukta gidiyorlar, başka bir yerde gidip işler yapıyorlar. Başka yükleri hareket ettiriyorlar, akımları koşturuyorlar falan filan. Bu dalgaların zamana bağlı dinamiği var ve etkileri var, enerji taşıyorlar. Başka fiziksel hastalar enerji taşıyorlar, momentum taşıyorlar. Ama kütleleri yok. Dalga fikri böylece iyice gerçeklik kazanıyor. Şimdi buradan enteresan da bir sonuç çıkıyor. Maxwell denklemlerinde bu dalgaların hızını buluyorsunuz. Çok hoş bir şey. Çünkü denklemlerin içerisine elektrik deneylerinden bilinen bir sabit var. Onun sayısal değeri işte neyse deneyste, e, bilim sistemimize göre bir şey onu koyuyorsunuz. Mıknatıs deneylerinden hiç elektrikle ilgisi olmuyor sanılan deneylerden bir başka sabit var. O da denklemlere giriyor. Bu iki sabite bağlı olarak bu dalgalar nasıl yayılır bir hız çıkıyor. Bu hızı. Ayrı elektrik ve manyetik deneylerinden ölçmüş olduğunuz sabitlerce hesap ediyorsunuz. Işık hızı çıkıyor. Aa, demek ki ışık bir elektromanyetik dalgaymış. Üstelik ışık hızı bir sayı. Saniyede 300 bin kilometre. Kime göre? Yani Maxwell denklemlerini ben o denklemlere söz konusu olan yüklere dalgalara göre hareket ediyorken yazsam... Yine aynı C ve aynı sayısal değer çıkıyor. Şimdi bu klasik fiziğe göre çok acayip bir şey. Çünkü bildiğimiz şey mesela ben buradan bakıyorum. Arkadaşım da trende gidiyor. Bir top atıyor. Topun trendeki hızı atıyorum saniyede bir metre ise. Trende saniyede 100 metre gidiyorsa ben 101 metre hızı ölçerim. Değil mi? Toplarım hızlı. Bu Galileo'nun bildiği deneylerinde uyduğu bir şey. Ama şimdi öyle bir şey olması lazım ki. Işık hızını ölçtüğüm zaman, ışık hızını trende bir arkadaş bir e, lamba tutuyor. Işık oradan çıkıyor, hızını ölçüyor. İşte 300 bin kilometre saniye buluyor. Eski kafayla. Ben de buradan, diyelim ki ben de tren 100 kilometre bölü saniyeye gidiyorsa. Öyle tren yok ya neyse. E, i̇şte 300 bin 100 kilometre bölü saniye ile gidiyor diye ölçeceğim. Hayır, ben de 300 bin km saniyeyle. Maxwell denklemleri böyle söylüyor. Ve Maxwell denklemlerinin dayandığı bütün deneyler defalarca doğru. Ee, bu durumda Einstein diyor ki, şimdi hızlar arasında bir hız var ışığın hızı. Bu hız onu ölçenin hızından bağımsız olarak hiç c artı v veya c eksi v olmuyor. Hep c oluyor. Hız nedir? Hız bir nesnenin belli bir mesafe aralığını, belli bir zaman aralığında geçtiği durumda işte mesafenin zamana bölünmesidir. E bu hız hep sabit kalıyorsa o zaman mesafeleri ve zaman aralıklarını nasıl ölçtüğümüzün gözlemcinin hızına öyle bir bağımlı olması lazım ki sadece ışık için hız bütün gözlemcilere göre aynı olsun ve bunu bir yan ürün olarak da başka gözlemcilere göre de zaman aralıkları ve mesafe aralıkları farklı ölçülsün kişinin hızına göre. Neye bağlı olacak bu? Tekrar dönelim slayda. Ee, mesafe ve zaman aralıkları ölçüm yapanın deneye göre hızına V diyelim. V'nin C'ye oranına bağlı olarak değişken göreli şeyler olacak. Onun için göreli ismi geliyor. Fakat C bizim günlük hayattaki hızlarımıza göre o kadar o kadar o kadar büyük ki saniyede 300 bin kilometre ben saniyede şimdi bir metre gidiyorum. Ee, bunun tabii ki o vakit farkında farkına varılmamış. Ve Maxwell'den sonra bunun kavramsal e, gerekliliklerinin çok kısa bir zaman, birkaç on yıl içerisinde tam olarak farklı varan kişi Einstein. Ve bunun sonucu olarak bütün bu deneyler doğru olduğuna göre, elektromanyetizmi anladığımıza göre, o zaman e, mesafe ve zaman ölçümleri ee, ölçümü yapan kişinin hızına göre değişiktir ve bildiğimiz ölçümlerden eğer o hız ışık hızına yakınsa ciddi şekilde sapabilir. Bu özel görelilik Einstein özel görelilik teoris. Ee, şimdi artık bu saate geldiğimiz zaman alanlar, alanların değişmeleri, birbirlerini değiştirmeleri, dalga olarak uzayda yayılmaları, gidip başka bir yerde bir işler yapmaları, bütün bunlar e, iyice kabul görmeye başlıyor. Yani maddi parçacıkların dışında fiziksel gerçekliğin evrende gerçek gerçek olan şeylerin etkisi olan şeylerin, yaşayan şeylerin bir de başka çeşidi var. Alan. Ee, şimdi bunun arkasından yani özel görelilik teorisinin arkasından Einstein başka bir şey daha yapıyor. Genel görelilik. Genel görelilik kütle çekimi kuvvetini alıyor. Kütle çekimi kuvveti tabii ivmelere sebep oluyor. Ve bir de bu eşdeğerlik ilkesi denen farklı kütlelerdeki cisimlerin aynı şekilde etkilenmesi meselesi var. Bütün bunları hesaba katıyor ve özel göreliliği de hesaba katıyor. Yani ışık hızından yüksek hız yok. Bütün bunları bir araya getirdiği zaman henüz ortada bir deneysel gereklilik, gözlenmiş, açıklama bekleyen bir şey yok iken bütün bu olayların tutarlı bir matematikle açıklanması dan yola çıkarak bu bilim tarihinde nadir örneklerden biri. genel görelilik denen teori yapıyor. Bu genel görelilik teorisi Newton'un kütle çekimi yasasını çok kuvvetli kütle çekimi alanları ve çok yüksek hızlarda da geçerli olacak şekilde genelleştiriyor. ve bu genel görelilik teorisinden Hemen önerilen şeylerden bir tanesi de belli şartlarda, belli biçimlerde hareket eden kütleler olursa bunlar etraflarındaki kütle çekimi alanını değiştirecekler. Kütle çekimi alanı da dalgalar halde yayılacak. Ama daha da enteresan bir şey var. Şimdi elektromanyetik alan bundan önceki alan fikri neydi? İşte bir uzay var. Einstein'a göre daha sonra uzay zaman var. İçinde de alanlar var. Bunlar uzay zamanının içinde başka nesneler. Şimdi genel görevliğe göre değişen alan uzay zamanının kendisi. E nasıl olacak değişecek? Çünkü normal şartlarda bizim algıladığımız uzay, işte öklid uzayı dediğimiz şey. Yani ne demek? Düz. Düzlemi düşünelim. Dümdüz bir düzlem. Eğri falan değil. Yani dünyanın eğri olması değil, uzayın kendisinin bir eriliği yok bildiğimiz şeyde. Çok da aykırı bir fikir. Ama Einstein diyor ki, uzay zamanın kendisinin bir eğriliği olur. Bu eğrilik içine konan cisimlerin nasıl hareket edeceğini belirler ve tersine olarak uzay zaman içerisindeki nesnelerin, kütlelerin, enerjilerin dağılımı da eğriliği belirler. Bu eğrilik de bir alan ama uzaya konmuş elektrik alanı, manyetik alanı diye bir farklı özellik değil. Uzayın kendisi bir alan, değişken bir alan haline geliyor. Ve bu alanın Einstein denklemlerinin çözümlerine göre bazı durumlarda kütlelerin belli tür hareketleri altında bu uzay zaman eğriliğinin oradan oraya hareket etmesi mümkün. Dalgalar halinde. Kütle çekim dalgaları bu. 1916'daki genel görelilik yasası bunların var